O büyük gün geldi. Ders de bittiğine göre şu çocuğa haddini bildirmenin vakti artık geldi. Madem benimle yarışmak istiyor, madem sevgilisi Su'ya bir şeyler kanıtlamak istiyor, ben ona bugün öyle bir şey kanıtlayacağım ki aklı başından gidecek. Ulan var ya. Orhun muydu neydi adı? Hadi bakalım. Beni arabasına yarışa davet ettin değil mi sen? Merak etme Su, o iş bende hayatım. Hah, dersten çıktı inekte. Lan oğlum bir saat önce yarışacağız dedik, niye çıkmadın? Bak biz o kadar ortamı falan kurduk. Caddeyi falan kapattık. Hazırsan arabanı alacağım, ortalıktan uzayacağım. Bu arabayı yalnızca bir şekilde alırsın koçum. O da ben satmaya karar verirsem. Merhaba Su, merhaba Ateş. Kusura bakma ama Orhun hayatım senin araban. Orhun bir de vursaydın. Efendim hayatım, vurayım mı? Al. Vurdum. Vur dedi. Ah! Şaka yaptık lan hayvan. Orhun mutlaka yen, tamam mı? Mutlaka. Merak etme Su. Ben bu çocuğun suyunu sıkacağım. <laughs> Niye gülmedin kız, espri yaptım. Çünkü esprilerin de ilişkiniz kadar iğrenç. Ulan hayvan. Kıza el kaldırılır mı? Ben suyun gözlerine bakamazken adama bak lan. Yumruk atıyor ve kız tepki vermiyor. Sana ne hayatım, Allah Allah. Bizim ilişkimiz böyle. Sever de döver de. O ne saçma bir ilişki şekli lan. Sen şimdi onu bunu bırak. Toyota'nın anahtarını hazırladın mı, hazırlamadın mı onu söyle. Hazırladım hazırladım, merak etme. Toyota'nın anahtarını senin mezarın olacak şekilde hazırladım. Ulan buna var ya öyle bir şekli koymalıyım ki Su bu iğrenç adamın iğrençliğini görmeli, benimle çıkmayı kabul etmeli, arabamla Passat'ı almalı, ondan sonra da bir kaleye götürüp orada pas satmalıyım. <laughs> İğrenç bir espri. Ve bu arada ben hala giriş yapmadım. Hadi giriş yapalım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA... Arkadaşlar bir önceki bölüm şurada gördüğünüz çocuk, şu var ya, şu bakın. <laughs> Gösteremiyorum bak şu. Suyla toksik ilişkisi olan çocuk yani Orhun bize arabasına yarış teklif etti. Çünkü okulluğunun karizmasını aşağı indirdik ve Ateş bugün o teklifi kabul etti. Çünkü usta dedi ki senin araban efsane, senin araban kesinlikle onun arabasına yenilmez. Ateş de buna güveniyor ve yarışa girecek. Bakalım yarışın sonucu ne olacak diyeceğim de ben zaten başta yazmışımdır. <laughs> Hadi başlayalım. Oğlum çok saçma girişlerim var lan. Neyse.
Rahat ol Orhun. Senin araban havalı ve güzel. Ateş'in arabası her ne kadar tatlı görünse de bence sen alacaksın. Aynen kanka. Rahat ol, arkana yaslan ve gaza bas dostum. Yapman gereken tek lanet iş bu. Gaza ban ve otobanı hisset kanki. Eyvallah, eyvallah çocuklar, sağ olun. Desteğiniz için sağ olun. Hadi sucum, gidelim de şuna toprağımızı atalım. Tek sucum seni sevmek hayatım. Çocuğa niye vuruyorsun kız, o bizim taraftarımız. Tek sucum seni sevmek. Okulda kimse benim sevgilimin yanında beni aşağılayamaz. O çocuğa haddini bildireceğim Su. Bildireceğim. Kızlar, hazır mıyız? Hazırız Orhun. Ben tabancamı hazırladım. Hadi yarışın. Harika canım. İzle şimdi Su. Bu ateş denilen velede haddini bildireceğim hayatım. Seni resmen aşağıladı ya. Evet yaptı Orhun. Hadi göster ona gününü. Lan ben 2 bölüm önce aslında Ateş'le gayet iyi anlaşıyordum. Niye böyle birden 900 derece döndüm? Bizim serilerin kaderinde var. Kızlar 900 derece <laughs> dönüyor. Harbi niye öyle oluyorlar? Neyse. Ulan şunlara bak ya. Bir önceki bölüm benim yanıma gelip araban çok havalı falan diyorlardı. Şimdi yaptıkları işe bak. Ulan resmen benimle dalga geçtiler. Sanıyorlar ki ben bu Orhun denilen çocuğa yenileceğim. Hayır, ilk arabam diye mi böyle davranıyorlar anlamadım ki. Bir önceki bölüm beni havalı buldular lan. Hazır mısın ateş çocuk? Şimdi seni ateş içinde bırakacağım. Bir önceki bölüm bana ve suya yaptığın o hareketi unutmadık. Okulun önünde gelmeler, sıfır çekmeler. Bakalım anahtarı alınca aynısını yapabilecek misin? Olmayacak duaya amin demeyeceksin. Benim altımdaki araba 3,5 litre 256 beygir mi öyle bir şey demişti usta. Yani benim arabam çok sağlam. Göreceğiz koçum kimin arabası sağlammış, kimin arabası daha iyiymiş göreceğiz. Yarış burada başlar, sahil kenarındaki Hookers mekanında biter. Hookis miydi? Orada biter. Şayet oraya ilk ulaşan sen olursan yeminim olsun arabam senindir. Ama şayet ben ulaşırsam ki öyle olacak, arabanı alırım. Anlaşıldı. Peki herhangi bir kural var mı? Kural mural yok. Trafiği alt üst et. Yardır, ez yok et. Yani hayatım ondan sonra ben dedim ki. Ha, gelmişler. Neyse şekerim sonra konuşuruz, sen şöyle geç de. Ben yarışı başlatacağım. Pekala yarışçılar. Hazırsanız adil bir yarış olsun istiyorum. Sahil yoluna kadar gideceksiniz. Hookies mekanında yarışın galibi belli olacak. Bakalım okulumuzun en seksi ve en güçlü erkeği hangisi? Bu yarışta nasıl belirleyeceğiz bilmiyorum ama hayırlısı be gülüm. Allah'ım çok heyecanlıyım. Çok. Ya arabayı kaybedersem lan. Ya arabayı kaybedersem. Allah'ım düşünemiyorum bile. Ha?
Usta, merhabalar Ateş. Ben siz yarışmayı düşünmedin herhalde. Geç kalmadım inşallah oğlum. Kalmadın da usta, senin burada ne işin var? Ne yapıyorsun? Sana destek olmaya geldim Ateş. Hem de modifiye ettirdiğim arabayı bir görmek istedim. Hadi oğlum bakayım. Okul ortamlarını iyi bilirim. Bas bir havanı da. Ertesi hafta paso senden konuşsunlar. Usta, ellerim titriyor. Sence yapabilir miyim? İçinden geçersin. Sakın korkma. Karşındaki kendini bir şey sanan eziğindeki. Sen ateşsin oğlum. Yak geç ortalığı. Are you guys ready? Left side ready? Right side ready? E hadi o zaman. Yarışın sizi gidi. Allah. Çok heyecanlıyım usta. Çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Hadi. Gel lan. Bu işin adını burada koyalım. Ah! Aa, verdi valla. Ulan başlayamadım. Hadi bakalım. Oğlum sen ne yapıyorsun burada, çarpacağız Allah Allah. Şuradan döneyim. Lan sıkıştırma beni. Allah kahretmesin. Sıkıştırıyorsun ya. Gel bakalım. Usta. Usta çok heyecanlıyım. Usta. Sakin ol oğlum. Ateş sakin ol. Yolda kal. Yolda kal oğlum. Sıkı tutun hayatım, basıyorum. Kalıyorum usta. Kalıyorum. Yolda kalıyorum usta. Allah'ım. Nerede lan? Aynadan görünmüyor. Aa geliyor valla. Anam bayağı da yakın lan. Lan fena basıyor. Oo! Allah kahretmesin, karşı yoldan gitmeyelim, karşı yoldan gitmeyelim, kurallara uyalım. Gerçi kural mural yok demişti. Lan! Oo, bayağı iyi gidiyormuş Passat'ı. Allah'ım. Usta kaybedebilirim. Ha! Geçtim. Ulan harikayım. Aa! Ulan! Uçacaktım. Huu. Sakin ol oğlum lan. Lan kaza yapacak, sakin ol. Korkma. Sakin ol. Ateş. Sakin ol oğlum. Gel lan buraya. Demesi yapmasından kolay usta. Adam fena yarışıyor. Lan. Allah'ım. Aa! Çarptım. Ulan ya. Fena gidiyor ha. Hıyar ağası. Buradan döneceğiz. Şöyle girelim. Ulan karşı yoldan biri gelecek ya. Şöyle şeride geçeceğim. Gel bakalım. Gel. Yenebilecek misin göreceğiz. Ya usta ben hiç yarış yapmadım ki, bilmiyorum. Allah'ım çok korkuyorum lan. Lan. Çarpacağım. Geçti vallahi. Usta. Usta çok heyecanlıyım. Suya ya rezil olursam. Lan oğlum asıl rezili çarparsan olacaksın. Öleceğiz lan burada Ateş. Dikkatli ol oğlum. Dikkatli ol. Lan ilerisi keskin dönüş, yavaşla. Aa! Tamam. Yavaşladım usta, sakin ol. Burada beni alamaz ama işte. Burada yenerim. Düz yolda basmak konusunda.
235. Benden iyisi yok. Ey yavrum ey. Oğlum ekmek gibi gidiyor araba. Vay Allah, yavaşlayalım. Vay yavrum vay. Yok oldu lan. Oha. Usta farka bak. Lan durmasana, devam et. Manyak. Tamam usta. Yalnız farkı gördün mü? <gasps> Bu nasıl bir araba usta? Ve ben kazandım. Ay Orhun bassana, gitti ya çocuk, gitti bas. Kız basıyoruz işte, Allah Allah, ne yapayım? Uzadı gitti orada birden. Allah kahretsin. Hayır. Yenildim Su. Şimdi ne olacak Orhun? Ne olacak? Passat. Passat'ı küçücük bir çocuğa kaybettim Su. Ve buraların kralı, okulun kralı kimmiş kızlar? Söyleyin bakalım. <laughs> Sıfır çekemiyorum usta. Lan oğlum araba 4 çeker, nasıl çekecek? Saçma olur zaten. Niye usta, 4 çekerle çekilmiyor mu? Acemisin sen, yapama. Daha yolda tutamıyorsun arabayı. Neredeyse kaybedecekti. Ama aferin oğlum. Yendin sonuçta. Eyvallah usta. Senin sayende ve telkinlerinle. Telkin mi denir, tekne mi denir ona, her neyse işte. Yendim. <laughs> Passat benim oldu usta. Hey yavrum hey. Orhun kardeş, Orhun kardeş. Horoz gibi kabarıyordun, ne oldu? Ne olacak? Şansa bala yendin yani. Şansa bala kardeş. Olur öyle yani. Hadi ya. Şansa bala mı yendim? Şansa bala yendiysem bu adamlar niye çığlık atıyor lan? Ey yavrum hey. Su Hanım ne oldu? He? Ay olabilir yani. Orhun yenilmiş olabilir. Lakin bu onu sevdiğim gerçeğini değiştirmez Ateş, tamam mı? Sen gittin başka bir kızla geldin resmen okula. Heh. Sanki çok da umurumda, Allah Allah. Seversen sev, beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren şey anahtar birader. Sökül de şu Passat'ın bir anahtarını görelim ya. Eyvallah. Delikanlıca yendin. O sonda bir hilelik bir hurdalık döndü ama ben delikanlıyım. Sözüme sadık. Al bakalım. Eyvallah kardeş, en azından sözünü tuttu. Usta anın.
Usta o ne? Oğlum anahtarı vermezse ağzını yüzünü kırıp alacaktım. Usta saçmalama, arkadaşlarımın gözü önünde Allah Allah, çocuk mu döveceksin? Ne çocuğu lan? Bunun senin yaşında çocuğu olur oğlum, görmüyor musun? Sakalı bıyığı var. Ya usta Allah Allah, öğrenci sonuçta, aynı sınıftayız. Sonra diyecekler dedesi geldi resmen dövdürdü falan diye. Dedesi mi? Keşke deden olsam. Dede babanın iki katıdır. 2x baban olurdu. Ya usta Allah'ını seviyorsan ne yaşıyorsun ya? Ama var ya, fena şekli koydum. Ve Passat benim oldu usta. Passat. Buna şöyle güzel bir modifiye patlar değil mi usta? Bu videoya çılgın bir beğeni gelirse hallederiz Ateş. Güzel araba ha. Lan bak sen şu işe. Birden arabayla girdin, ikiden arabayla çıktın. Aferin. Usta, usta bak bak. Görüyor musun suyu? He? Ha. Hasedinden delirmiş belli ki Ateş. Şeklini koydun oğlum. Kız da hasta kaldı. Harbi mi diyorsun? Ama öyle demedi usta. Ben hala Orhun'u seviyorum dedi. Lan başka ne diyecek oğlum? Salak mısın sen? Bu işler zaten böyledir. Ulan var ya Ateş. Ateş gibi çocuksun. Usta ya, bu kızlar niye böyle? Yani ilgi gösterdikçe niye kaçıyorlar? Çünkü bu karakterler Cansu Cansu. Hep ondan oldu. <laughs> Neyse. Artık videonun sonuna geldik galiba. Daha fazla saçmalamadan bitirelim. Öküz Ateş. Oysa ki ben onu seviyorken bana yaptığı davranışlara bak. Gitti bir kızla geldi. Arabayı da kazanınca nasıl erkeksi göründü gözümde bir bilseniz. Ah, şöyle bir tutsam. Sarılmak için yani. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ateş artık resmen okulun en karizmatik adamı. Çünkü bütün okula kendi gücünü kanıtladı. Gördüğünüz gibi arabasına yarıştı. Bu riske girdi ve riskin sonunda yeni bir Passat oldu. Çocuk resmen borçla harçla bir araba aldı. Şimdi gördüğünüz gibi ikincisini çekti arkadaşlar. Bayağı bildiğiniz Ateş'in hayatı ilginç gitmeye devam ediyor. Ve gördüğünüz gibi su da yavaş yavaş yelkenleri indiriyor. Bakalım ilerleyen bölümlerde neler olacak. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok beğendi galiba arabayı. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Aynen öyle. Lakin burada düşman olan sensin baba. Sen bana düşmanlık ettin. Messi babaya ayıp ettin. Ben de seni bir önceki bölüm kaybettim. Bu mudur savunmam Messi? Bu mudur? Beni kızların önünde rezil etmenin savunması buysa savunman reddedildi Messi. Reddedildi. Ve sen de reddedildin dostum. Sen de.
Artık dostum değilsin. Oh my god. Porsche 911S arkadaşlar. Dünyanın en manyak arabası. Ve Massi gibi basic için fazla bile. Fersah fersah. Turbo bakın, turbo. Çünkü Turbo S. Hadi bakalım Turbo S. Massi azini az.